Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karekök sayılardaki çıkmış soruları inceleyeceğiz. Önce bir küçükçe konuya değinelim. Asal sayılar 2, 3, 5, 7 gibi sayılardır. Yani kendinden başka böleni olmayan. Mesela 5'i ya da 17'yi ya da 23'ü herhangi bir sayıyı bölemeyiz. Bu tarz sayılara asal sayı diyoruz. Şimdi mesela bir sayı alalım, 72. 72 kök içerisinde olduğunu varsayalım. Bunu kökten dışarıya içeriye çıkartma meselesini konuşurken herhangi bir şey yazmayınca şurada 2 olduğunu bilelim. İlk önce bilmemiz gereken bu. Kimi zaman şöyle 3 de yazabilir, 4 de yazabilir. Bu bizi ilgilendirmiyor. Bir şey yazmayınca 2, bir şey yazınca ise kaç yazarsa o. Zaten adı üstünde karekök, küp kök bu şekilde gider. Dışarıya çıkması için bir ifadenin şöyle yapalım. Bütün sayıların öncelikle karesini alalım. Yani neyi nereden geliyor önce bir öğrenelim ki unutmayalım. Mantığı çok önemli. 1'in karesi 1, 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 4 16, 5 kere 5 25, 6 kere 6 36, 7 kere 7 49, 8 kere 8 64, 9 kere 9 81. Bu kadar yeterli bizim için. Bunları kök içine aldığımızı düşünelim. Kökten nasıl dışarıya çıkacak? Hatta bir tanesini de şöyle yapalım. 36'yı sileyim mesela. 36 yerine ne dedik? 6'nın karesi. Bunlar dışarıya çıkarken neyin karesi? 1'in, neyin karesi? 2'nin, neyin? 3. Bu şekilde direkt dışarıya çıkacak. Bunu yaptıktan sonra aslında birçok şekilde soruları yapabiliyoruz. Birçok soruyu. Mesela soru bize diyor ki kök 40 hangi sayılar arasındadır? Şimdi kök 40 36 ve 40 arasında değil mi? Yani 6 ve 7 arasındadır. Hangisine daha yakın? 36'ya mı 49'a mı? 36'ya daha yakın olduğu için kök 40 aslında yaklaşık 6, hani 5'ten daha küçük böyle 6,3 gibi bir değer alır. Hani kaç aldığı bizim için önemli değil ama hangi sayılar arasında olduğunu görmemiz için. Ki ön lisansta bu çok fazla da çıkmıyor. Biz ön lisansta çıkan derecesini düşünelim. Ön lisansta daha çok bunları dışarıya nasıl çıkarttığımızla ilgileniyor. Örneğin 36, 49 gibi tam kareler çıkıyor ama 40 nasıl dışarıya çıkıyor? 40 benim için 2 ile 2'nin karesiyle yani 4 ile 10'un çarpımı. Bu şekilde yazabilirim. Burada 2'nin karesi olduğu için sadece bir tanesi dışarıya çıkar. Geri kalanlar içeride kalmak zorunda. 2 kök 10. Mantıken içeriye girince de karesi olarak girecek. Neden karesi? Çünkü şurada herhangi bir şey yazmıyor. Ve ben o yüzden bunları 2 diye algılıyorum. İçeriye girince 2'nin karesi çarpı 10'dan tekrardan 40 olur. Bir de şöyle yapalım. Şurası değişik herhangi bir sayı alalım. Mesela küpü alalım.
Hemen bakalım küp. Küpte de 72 olsun. Hatta 72 de değil 32 olsun. Daha böyle basit sayılarla başlayalım öncelikle. 32 sayımızı nasıl dışarıya çıkartacağız? 32 bizim için yazalım. 2 üzeri 3 yani 8 çarpı 4. Bu küp olduğu için şimdi şunu da 2'nin karesi şeklinde yazalım. Şurası 2 çıkacak dışarıya, şu 2'nin karesi içeride kalacak. Bu şekilde. Sağlamasını yapalım. İçeriye girdi 8. 8 kere 4 32. Şimdi bir de neyi yapalım? Bir de şunu konuşalım. Mesela eksi 2'nin karesi nedir? 4'tür. O zaman ifadem şurası çift sayı ise bu mutlakça her zaman çıkacak. Mutlak 4. Mesela şöyle bir ifade söz konusu değil. Bu karmaşık sayılarda olur. O da ön lisansta çıkmıyor. Çok da gerekli bir konu değil. Fakat şöyle burası küp olursa, tek ifadeler, tek ifadeler olursa eksi 2'nin örneğin küpü. O zaman biz bunu dışarıya direkt eksi 2 diye çıkartacağız. Ama eksi 2'nin karesi olsaydı direkt dışarıya mutlak eksi 2, o da dışarıya 2 olarak çıkacak. Bunlara da dikkat edelim. Sorular gerçekten çok basitler. Sadece şuradaki mantığı anlamamız bileni sorunun %80'ini bize çözdürür. 2014'te ön lisansta bu şekilde bir benzer soru geldi. Şimdi 8 aslında dışarıya çıkabilecek bir sayı değil mi? Ben 8'i şöyle ayırayım. Bir kere de uzun yapalım burada. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. Şunlar bir tane dışarıya çıkacak, bu içeride kalacak. Çünkü bir tane, iki tane olan çıkıyor. 2 kök 2. Bir de başında 2 vardı. 4 kök 2 artı 2 kök 5 eksi kök 2. 72. 72'yi de şurada yapalım. 2'ye böldüm 36. 36'yı direkt biliyorum 6'nın karesi diye çıkacak. O yüzden mesela buraya 36 çarpı 2 diye de düşünebilirim. Yani 6 kök 2 eksi 20 mesela benim için nedir? 4 ve 5'tir. 4 dışarıya 2 diye çıkacak. 2 kök 5. Eğer bunu bulamıyorsanız şöyle uzun uzun yapabilirsiniz. Eksi 18'i yapalım. 18'i de uzun uzun yapalım. 2'ye böldüm 9. A 9 3 diye çıkabiliyor da diyebilirsiniz. Ya da böyle buradan 3'ün dışarıya çıkıp 2'nin çıkmayacağını da görebiliriz. 3 kök 2. Şimdi köklü ifadede aslında şöyle görmenizi istiyorum sizden. Şurayı x etapta zorlanıyorsak aynı ifadeler bizim için aynı meyveler olsun. Bu da mesela bizim için şöyle kare bir meyve olsun. Bu da bizim için kare bir meyve. Şu bizim için elma. Bu da bizim için elma. 4 tane elmam var. Çünkü neden? Çarpı. 4 elmamdan bir elma çıktığı zaman 3 elma. Elma ne? Kök 2. Artı 2 kök 5.
6 tane elma, 3 tane elma çıktı. 3 kök 2 eksi 2 kök 5. Burada şöyle yapabiliriz şimdi. Birinci yol. Bundan bunu burasıyla da burasını çarpıp bulabiliriz. Ya da A eksi B, A artı B'nin aslında A kare eksi B karenin açılımı olduğunu bilirim. O yüzden 3 kök 2 ile yani 3 kök 2'nin karesi 2 kök 5'in karesinin farkı. Bir artılı bir eksili ifadelerim aynı. Biri artılı biri eksili. O zaman derim ki bunlar kare farkıdır. 3 kök 2'nin karesi. 3'ün karesi 9, kök 2'nin karesi. Şöyle düşünelim. Kök 2 bizim için 2 değil miydi? Karesi şunlar gidecekler ve direkt 2 diye çıkacak. 9 9 kere 2'den rengimizi değiştirelim. 9 çarpı 2'den 18 eksi burası da 2 çarpı 4 çarpı 5'ten çünkü kök 5 5 diye çıkacak. 4 çarpı 5'ten 20 cevabım eksi 2 geldi. Dikkat edin kökün içi eksi gelmedi. Sonuç eksi geldi. Kökün içi asla eksi diye dışarı çıkmaz. Çift olduğu için tek olsa çıkardı. Şimdi ne demiş bize? 3 demiş. Bu direkt dışarıya çıkıyor. Hatta çıkartalım. Şuradaki ifadem şu 3, bu 3 gittiği zaman eksi 3 diye çıkacak. Arada çarpma olacağı için biz çarpma diye yazalım. Zaten çarpma olmasa böyle tek tek çıkartamazdım. Şimdi bunu düşünelim. Burası da nasıl bir ifade? Karesi demiş, eksi demiş. Ben önce bir bunu takla attırayım tekrardan. Şu eksiyi önce dağıtıyorum. Eksi 9'un karesi benim için 81 eder. 81'de ne yapar benim için? 3'ün 4. kuvveti. 3 cinsinde. 3 tane şöyle 3, 3 çarpı 1. Şurası 3 diye dışarı çıkar. Şurası da 3. Böyle kalacak. Burası küp olarak. Tabii eksi 3'üm de başta vardı. Onu da yanına yazalım. Eksi artı eksi 3 kere 3 9 küp 3. 2016 yılındaki soruda bu kadardı. 18 yılında ise çok büyük bir sayı geldi. Şöyle düşünebiliriz. Renk değiştirelim ya. Şöyle bu sefer de galaksi kullanalım. 288'i yarısını alayım. 144. Benim size tavsiyem 15 işe kadar üslü ifadeleri ezberleyin. ÖSYM soruyor. Bu üçgende de karşınıza çıkıyor, özel üçgenlerde hemen hemen her yerde çıkar. Ezberleyen insan 144 görünce aslında bu 12 çarpı 12 olduğunu bileceği için hani direkt buradan yapabilirsiniz. Yapamayan arkadaşlar yorumlara yazsın, onunla açıklarım ben.
O yüzden burada 144 dediğim 2 çarpı 144'ten 12 kök 2 eksi 72 benim için ne? 2 çarpı 36, 36 da 6 diye dışarı çıkıyor. Bunu biliyorum. 6 kök 2. Arkadaşlar şimdi size bir şey söyleyeyim. Bir kopya vereyim. Kök 2 görüyorsunuz ya. Bu kök 2'lerin hepsinin gelmesi tesadüf değil. Muhtemelen burası da ya öyle gelecek yani ya da kendi içinde bir şey gelecek. Hani mesela şu daha küçük, bunu önce yapayım. 63 9 çarpı 7 ya 9 dışı. Evet, yayın gitti de az önce ve ben çektiğimi sanıp bütün soruları çözdüm. Şimdi geri geldim. Şimdi 9 kök 7. 9 kök 7 3 diye dışarıya çıktı. Söyledik. Eksi. Ben burada kopya çekeceğim. Neden? Burada 7 var ya. Adam bana buraya kök 5'li bir şey vermez zaten. Vereceği şey şudur. Kök 7'li bir şey. 567'yi 7'ye bölüyorum. 7'ye böldüğümde ne gelecek buradan? 81 kere mi var? O da benim için zaten 9'un tam karesi 81 değil mi? Yani dışarıya 9 diye çıkacağı belli. 9 dışarı çıkacak ama 7'si dışarı çıkamayacak. 12'den 6 tane 12 elma diye düşünelim. 12 elmadan 6 elma düşündük. Çıkarttığımızı düşündük. 6 kök 2. Arkadaşlar az önce bütün soruları çözmüştüm. Bir baktım ki kayıt almamışım. Olsun. Yeniden çözeceğiz şimdi. 9'dan 3 çıkacak. 6 kök 7 dışarıya çıktı. Kök 2 bölü kök 7. Şıklara baktığınız asla bulamazsınız. Çünkü payda da böyle köklü ifade gelmez. Onun eşleniğiyle çarpacağız. Yani kendisiyle. Şurası şöyle oldu. Kök 2 çarpı kök 7 bölü 7. O da benim için 14 ama kök içerisinde 7 olarak cevabım geldi. 2020 yılındaki soruya bakalım. Burada da gökkuşağı kullanacağım. Şimdi bu şekilde 2020'de paydalı bir şekilde gelmişti. İlk başta yapmamız gereken şu paydayı bir kurtaralım. Bir şu çıkartma işleminden kurtulalım. Çarpma yaptık. 5 kere 5 25. Kök 25 ama. Kök 25'te dışarıya kök 5 olarak çıkacak. Bunu biliyorum. Ya da kendisiyle çarpınca 5 olacağını biliyorum. 5'ten de 3 çıktı. Bir saniye şunu şöyle yazalım. İşlem hatası yapmamak için bence yapabildiğiniz kadar yapın. Yani yazın. 5, 5'ten 3 çıktı. 2, 2 bölü kök 5. Bu da takla atacak. Hatta onu da gösterelim. Sadece şu kısmını gösteriyorum. 3 bölü 1 çarpı kök 5 bölü 2. O da 3 kök 5 bölü 2 direkt zaten. Kök 5'i yazdım. Şimdi şuradaki ifadeyi yazıyorum. Aradaki işlemim neymiş? Artı. Buradaki ifademe bakıyorum. 3 kök 5 bölü 2. Bunları çarptığımda 2 kök 5, 3 kök 5 ile de topladım. 5 kök 5 bölü 2 cevabım geldi. 2022 yılındakine bakalım.
Şimdi 3'ü görüyorum. 3'ü görüyorum. Gradyan olsun. 3'leri gördüm ya. Şimdi 3'leri dışarı çıkartmaya çalışacağım. 27. 9 çarpı 3. 9 da dışarıya 3 diye çıktı mı? 3 kök 3 eksi 3 kök 3. O da bana 2 kök 3 verdi. Çarpı. 48. Şimdi 3'ten yola çıkayım. 3'ün 16 katı. 16 da dışarıya 4. Şöyle yapıyoruz mesela. 48. 3 ve 16. Bunlar ayrı ayrı tabii. 16 da benim için 4. Yani çarpmaydı zaten. Şöyle bir şey oldu. Bu böyle çirkin durduğu için genelde böyle yazıyorum. 4 kök 3 bölü. Şurada niye parantez aldıysam gerek yok paranteze. 108'i de 3'e böldüğümde 3 çarpı 36. Bunlar da dışarı çıktığında 6 kök 3 olacak zaten. Bir kök de buradan çıkacak. 5 kök 3. Yani şurası 4 kök 3 dedik. Bir tane de burada olduğu için burası 5 kök 3 olacak. Şu ifadeler gittiği zaman elimde 2 kök 3 olacak. Arkadaşlar gördüğümüz gibi ÖSYM hani arasında da şurada burada onları sormuyor. Ön lisansta sorduğu sorular genel itibariyle dışarıya çıkartmakla ilgili. Size tavsiyem kendiniz de oluşturun. Mesela 288'i az önce çıkarttık ama bu 4 olsaydı ne olurdu? Hatta bunu yorumlara yazın. Doğru seçeneği de ben beğeneyim. Bakalım ne olacak? Size tavsiyem dediğim gibi karekökle ilgili bu tarzda sorular çözün. Daha fazla sorular çözmenize gerek yok. Zaten bu şekilde geliyor. İyi çalışmalar.